Mavi fil, ormanın en renkli ve neşeli filiydi. Mavi rengiyle diğer fillerden ayrılan mavi fil, her daim pozitif enerjisiyle ormanın kalbi olmuştu. Bir gün mavi fil ormanda yeni arkadaşlar edinmeye karar verdi. İlk olarak kırmızı sincapla tanıştı. Kırmızı sincap, hızlı ve çevik bir şekilde ağaç dallarında koşturup mavi filin enerjisine ayak uydurdu. Birlikte ormanın en yüksek ağaçlarına tırmanarak dünyayı farklı bir perspektiften gördüler. Sonra turuncu tavşanla karşılaştılar. Turuncu tavşan, mavi filin neşesini paylaşmayı çok sevdi ve beraberinde her gün rengarenk çiçek tarlalarında oynadılar. Ormanda renk cümbüşü iyice artmıştı. Yeşil baykuş, ormanın bilge varlığı olarak ekiplerine katıldı. Yeşil baykuş, mavi fil ve arkadaşlarına ormanın sakinleriyle uyum içinde yaşamayı öğretti. Her hayvanın özel bir yerde değeri olduğunu anlamışlardı. Böylece Mavi Fil'in rengarenk arkadaş grubu oluşmuştu. Birlikte geçirdikleri zaman ormanın daha da canlanmasına sebep oldu. Ancak bir gün iri kurtlar ormanın huzurunu bozmaya çalıştılar. Mavi Fil ve arkadaşları birlikte güçlerini birleştirerek ormanlarını savundular. Iri kurtlar, Mavi Fil'in pozitif enerjisi ve renkli arkadaşları karşısında boyun eğdiler. Orman, Mavi Fil ve renkli arkadaşlarının dayanışması sayesinde daha da güçlendi. Artık Mavi Fil ve dostları, ormanlarında birlikte yaşayan her hayvanın birbirine değer verdiği, renklerin bir geldiği bir yerde huzur içinde yaşıyorlardı. Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere Mavi Fil ve renkli arkadaşlarının harika bir macerasını anlattım. Dostluk, dayanışma ve pozitif enerjinin gücünü keşfetmek için bu renkli dünyaya siz de katılın. Eğer hikayeyi sevdiyseniz ve ormanın neşeli atmosferine dahil olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve diğer eğlenceli hikayelerimizi kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Desteğinizle daha nice harika maceraları birlikte keşfedeceğiz. Hepinize sevgiler, görüşmek üzere.